Yetmeye çalışıyoruz. İş de bitmiyor yani. Herkesi alıyor değil mi Recep Tayyip?
Evet. Evet başkanım. Efendim çekiyorum.
Gaziler Günü münasebetiyle bugün Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar Bey'i aramızda görmekten çok mutluyuz. Her zaman için bizleri yalnız bırakmadığı keza her, her halinden bellidir. Devamlı yanımızdadır. Bugün de yanımızda olduğundan dolayı kendisine teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım.
He,
İkindi namazında da mevlüt var. Bülent Bey'le şey, İbrahim Bey de var.
Mevlüt'ten hiç haberim yok.
Ee, Sayın Başkanıma bizleri ziyaret ettiği için kendisine sonsuz teşekkür ederiz. Bizlerin sorunlarıyla ilgili, şehit gazinin sorunlarıyla ilgili e, ekibiyle beraber başta kendisi olmak üzere bütün sorunlarımızda ilgi ve alakalarından dolayı kendilerine sonsuz teşekkür ederim.
Güzelliği Malatya. Üzümü de hep kendine Müslüman, kendine ya. Size getiriyor mu? He? Yok. Evet. Hepsine de yetişmiyoruz yani. Biz de sorumlu.
on dokuz Gaziler Günümüzü kutladığınız için desteklerinden dolayı her zaman teşekkür ederiz. Her zaman yanımızdasınız. Her zaman birlik beraberliğimiz devam ediyor sizinle. Öncelikle ayağınıza sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım çekiyorum efendim.
Yoksa gönül ister ki hep daha da şey yapsın.
Sayın Başkanım bir fotoğraf alabilir miyim efendim? Efendim çek. Tamamdır efendim.
on dokuz Eylül Gaziler Günü vesilesiyle şehit gazi ailelerimizi, gazilerimizi ziyaretimiz devam ediyor. Harp mamulü gaziler, şehit dul ve yetimlerimizi ziyaret ediyoruz.
Yetimler.
Şehitlerimizin aileleri burada, gazilerimiz burada, bizim büyüklerimiz burada, canlarımız, ciğerimiz burada. Gaziler Günü haftası günü ve haftası münasebetiyle biraz yoğunlar. Bu yoğun çalışmalarda bizlere de zaman ayırdılar, randevu verdiler. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Dönem dönem de gerek belediyede, gerek organizasyonlarda, gerek de yine çeşitli çalışma ve ziyaretlerde bir araya geliyoruz, istişare ediyoruz. Bazen bizim taleplerimiz oluyor, bazen değerli gazilerimizin, şehit yakınlarımızın talepleri oluyor. Malatya'mız için, Yeşilyurt'umuz için, bölgemiz için yapılacak ne varsa biz her daim başta böyle şehit gazi yakınlarımız olmak üzere vatan için, millet için, bayrak için, toprak için E, canını seve seve e, feda etmiş olan e, şehitlerimizin yakınları için yapılması gereken neyse her zaman emirlerindeyiz, her zaman yanlarındayız, her zaman da e, elimizden geldiğince gücümüz nispetinde e, destek olmaya, birlikte olmaya da e, gayret ediyoruz. E, ne zaman gelsek de bizleri güler yüzle e, güzel bir şekilde karşılıyorlar. E, bundan dolayı da ben kendilerine başta başkanım olmak üzere yönetim kurulu üyelerine çok e, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, çekiyorum efendim. Tamam.